Merhaba arkadaşlar, Kingdoms Reborn'un ilk bölümüyle karşınızdayım. Bunu bir seri olarak yapacağız. Böyle işten geldiğimizde, okuldan geldiğimizde o yorgunluğumuzu atmak için güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. O yüzden oynayacağız. Şöyle bayrağımızı, flamamızın rengini ayarladım. Şöyle bir kurt koydum. Ee, Hollanda ve İsviçre arası bir medeniyet bu arkadaşlar. E'mizi üç yapacağız. Bunlarla çok oynamayacağız. Difficulty normalde kalsın. Çok zorlamayalım kendimizi ilk olarak. Seed'imiz de bu olabilir. Açıkçası biraz göz gezdirdim seed'imize. Kötü bir seed değil. Serimizin ilk videosu olduğu için beğeninizi ve yorumlarınızı peşin peşin alabilirim arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar öncelikle. Şimdi bir E'miz burada var. Bir E'miz, E'miz burada var. Bir tane de burada var. Burada altın varmış. Şurası çok gözüme güzel geldi arkadaşlar. Hem burada iron var, e, kömür var, güzel e, ve üzüm. Şöyle kontrol F yaptığımızda bize alanları gösteriyor arkadaşlar. Şuralar verimli topraklar. Burası aşırı verimli bir toprak. Ben açıkçası şuraya kurulmak istiyorum. Evet, ben açıkçası şuraya kurulmak istiyorum arkadaşlar. Böyle rehber tarzında size anlatarak oynamaya çalışacağım. Buraya kurularak başlayalım. Burada istersek alabiliriz. Ee, ne alalım? Birazcık medicine alalım. Çünkü ilk sezonu geçiremediğimiz olabiliyor. Böyle başlayabiliriz arkadaşlar. Town Hall'ımız geldi. Yani merkez binamız. Bunu nereye koyalım? Hmm. Açıkçası şuraya şöyle R ile yönünü ayarlayabiliyoruz. Şöyle yapmak istiyorum açıkçası arkadaşlar. Aynen. Bu şekilde buraya koymak istiyorum. Ee, diyor ki oyun aslında şöyle kart mantığıyla ilerliyor. Bildiğimiz o böyle level atladıkça ya da çağ atladıkça bazı şeyler açmak gibi bir durum yok. Burada kart mantığı var. Tabii çağ atladıkça yeni kartlar geliyor ama ana mantık kartla olması. Şu an almak istiyor muyum? Alıp bulundurabilirim arkadaşlar. Şimdi şurada şöyle köylülerimiz var. Simon, Sandra. Güzel. Şimdi önce bir kartla başlayalım. Şimdi Forester'ımız var. Ee, bu önemli arkadaşlar. Tavernaya gerek yok. Şu göçmenlik bürosu diyebiliriz. Göçmenlik bürosu almamıza şu an gerek var mı? Ee, aslında alabiliriz. Alıp kenara bırakalım arkadaşlar. Bir tane Meyve toplayıcısı diyelim Türkçesine. Ondan alalım. Ve öncelikle şöyle bir emir verelim buraya. Şöyle komplesini toplasınlar. Sonra stone'ları toplasınlar. Yani taşları toplasınlar arkadaşlar. Şu şekilde. Ve oyunu başlatalım. Evet. Bir kart seçmemizi söylüyor. Açıkçası ben bunu almak istiyorum arkadaşlar. Bu ne? Şöyle her yirmi gold için size bir şey fazla veriyor. Bunu alıp ee, farm'a odaklanacağız. Sonralar açık kalabilir. Kötü değil. Şimdi bazı kartları binalara koyabiliyoruz arkadaşlar. Şu kartı binaya koyabiliyoruz. Şöyle koyalım. Şimdi şuraya geldiğimizde oyunu şöyle bir başlatalım. Bakın. yetmiş bir geliyor, gördünüz mü? altmış bir kazanç var. Bu şekilde bunun, yani yanlış hatırlamıyorsam iki bin gold'umuz olduğunda aynen yüz gold fazladan geliyor. Şu an bin iki yüz yirmi dört gold'umuz olduğu için bize altmış bir gold fazladan geliyor. Yani buradaki gold'umuzu çok düşürmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yol yapalım. Olabildiğince simetrik yapacağım. Bilginiz olsun. Ama önce evlerle başlamak istiyorum. Önce bir barınacak ev atalım. Şöyle. Şöyle. Bir tane daha yapmak istiyorum. Şuraya. Arkadaşlar en güzeli dört dörtlü yapmak. O yüzden ben dört dörtlü yapacağım. Bu şekilde. Sonrasında yolumuzu çekelim. Şuradan şöyle ve şuradan da şu şekilde. Bu şekilde yolumuzu yaptık. Ee, ağacımızı şurayı toplayabiliyor mu? Toplayamıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Biraz bekleteceğiz. Geldiğinde göstereceğim ama şimdilik yemek sıkıntıya girmesin diye şunu bir de ilerletmeye devam edelim. Bunu bir yere koymamız gerekiyor. Şu tarafta çok fazla var. O yüzden şöyle şuraya şuraya koymak istiyorum açıkçası. Evet, şurası güzel. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Yollar, yani toprak yollar yüzde yirmi beş daha hızlı yürümesini sağlıyor karakterlerimizin. Yanlış hatırlamıyorsam yüzde yirmi beşti. yüzde yirmiymiş. Evet. Burada gördüğünüz amellerimiz ve inşaatçılarımız var. Bunlar şu an otomatik olarak ayarlanıyor. Şu an otomatik olarak ayarlanmasında bir sıkıntı yok ama istersek buraya tıklayıp buradan kaç kişi ayarlamak istediğimizi seçebiliyoruz.
Burada böyle bir speed boost diye bir boost diye bir skillimiz var. Bu karakter skill'i. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Ee, oyun ana mantığında şu yatıyor. Ne kadar verimli yerler kurabildiğimize bakıyor. Oyun aslında verimlilik üzerine kurulu bir oyun. Bu da bizim seçtiğimiz binanın verimliliğini arttırıyor. Hızını arttırıyor aslında baktığımız zaman. O yüzden güzel bir özellik. Bunu kullanmayı unutmayacağız. Ama ben kesin unutacağım yani arkadaşlar, onu bir söyleyeyim. <laughs> Yani şimdiden bunun uyarısını yapayım. Lütfen kızmayın bunun için. Burada şöyle gördüğünüz gibi bir sayaç var. Bu sayaç şu anlama geliyor arkadaşlar. Bu sayaç dolduğunda buraya kart gelecek arkadaşlar. Bu kartlar eğer beş tane arka arkaya almazsak vahşi galiba, evet, vahşi kart diye bir özellik açılıyor arkadaşlar. Onu zaman gelince size göstereceğim ama güzel bir özellik. Şimdi ee, burası bizim teknoloji ağacımız. Bayağı uzun arkadaşlar. Teknoloji ağacı gerçekten bayağı bayağı fena şekilde uzun. Şöyle gösterebilirim sizlere. Şöyle göstereyim. Şöyle uzunlukta bir yer. Görüyor musunuz? Burada en son endüstriyel çağa kadar geliyoruz arkadaşlar. Şu an Dark çağdayız. Ee, ben direkt olarak bunu açmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü ilaçlarımız bir süre sonra bitecek. Ondan sonra sorun yaşayacak karakterlerimiz. Evlerimizi kuruyoruz. Burayı kuruyoruz. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir normal var. Bir de bu özellik var. Genelde normalde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bunlar için. Her birinin upgrade'i var. Bunlar şöyle özellikler veriyor. İşte mesela bu e, on iki tane stone taş ekipman kullanarak yüzde on beş üretimini arttırıyor diyelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, bazen Türkçelerini düşünüyorum. O yüzden isterseniz Türkçe alabilirim oyunu. Bu size bağlı. Siz isterseniz alırım. Bunda bir sıkıntı yok. Çok hızlı gidiyoruz. Bunu o yüzden biraz azaltacağım. Çünkü yemeğimiz kalmayacak yoksa. Ki evet şu an kalmadı. Ee, hemen şuradan bize mushroom getirdi. Ben bir free atıyorum. Heh, evet. Şunlardan iki tane almak istiyorum. Hatta şunu da alayım diyeceğim ama almasam mı? Yani mushroom çok verimli değil. Ama ağacımız var. Bence olur. Şöyle aldık. Bu hunting cabin'i de şunun yanına yerleştirdik. Bunun verimliliği yüzde yüz. Bunun da evet bunun da efficiency'si yüzde yüz. Hemen burasını da yapsınlar arkadaşlar. Çünkü yemeğimiz çok kalmadı.
Yani şu an bir tık yemek konusunda sıkıntımız var açıkçası. Çok bir sıkıntı olur mu? Olmaz ama kış geliyor. Kış geldiği için bir an önce şöyle hemen yapmak zorundayım. Ee, var mı? Balık tutmak için başlayabiliriz ama balık çok daha yararlı değil. O yüzden dolayı ee, heh, charcoal. Hemen alalım bunu arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Şu şekilde odundan bizlere odun kömürü çıkarmamızı ve bu odun kömürünü de kışın yakmamızı sağlıyor. Şimdilik e, bunu şuraya koymak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bunun şöyle bir sorunu var. Evlerin yakını kuramıyoruz arkadaşlar bu evi. Yani bu bir üretim yeri olduğu için her oyunda olduğu gibi üretim yerlerini maalesef evlerin yakını kuramıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş üretilmeye başladı. Hemen şuna şöyle veriyoruz. Hızlandırsın. Ki üretimimiz artsın, yoksa sorun yaşayacağız. Hemen şu şekilde e, nereye evlerimizi koyabiliriz? Yani seçtiğimiz alan gerçekten küçük ama en azından şimdilik evlerimizi şöyle şuraya koyamıyoruz. Şuraya koyabilir miyiz? Bir tanesini buraya, kısa yolu B H, buraya da bir tane kuralım. Evet, yemeğimiz yeterince olmaya çalışıyor arkadaşlar. Buraları alabiliriz arkadaşlar ama şu an paramız da az. Ben o yüzden paramız artması için almayacağım. Evet. Hunting Cabin geldikten sonra şu mavi gördüğünüz yaban hayatını simgeliyor mavi hayvanlar. Evet. Ee, şöyle bize şu söylüyor. Öncelik verme. Yani mesela buraya bastığımızda buna öncelik verecek arkadaşlar. Bu daha önce inşa edilecek. Her oyunda olduğu gibi. O yüzden ben şuna bir öncelik atadım arkadaşlar. Dediğim gibi e, tekrardan söylemem gerekirse bu mavi hayvanlar avlanabilir hayvanlar, yaban hayatını temsil ediyor. Hunting Cabin de bunları avlamaya yarıyor. Hemen şunu ve şunu arttıracağım. Bunlar da o yüzden yan yana kurdum. Meyve toplayıcısıyla avlanma avcı kabini e, yan yana ise yüzde otuz verimlilik veriyor arkadaşlar. Bu ikisine de yüzde otuz vermiş oldu şu an. Evet, şu an şu anlık yapabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Şu anlık yok. O yüzden şuraya yolumuzu çekelim. Bu şekilde. Şuraya yolumuzu çekelim.
Şuraya ee, güzel. Oyun gerçekten çok tatlı arkadaşlar. Yani açık konuşmak gerekirse bayağı güzel bir oyun. O yüzden eğer fırsatınız varsa alıp oynamanızı tavsiye ediyorum. Bir yandan izleyerek, bir yandan oynayarak çok güzel zamanlar geçirebilirsiniz arkadaşlar. Yani mushroom'u kurmak istemiyorum açıkçası buralara. Çünkü çok büyük. Bu elimizde kalsın. İlerleyen zamanda kuracağım. Şu anda kurmayacağım ama arkadaşlar. Evet. Şu an odun kömürümüz üretimi de başladı. Şu şekilde burada e, yakacak olarak seçebiliyorsunuz. Odunu kapatıp odun kömürünü seçersek bu zamanla odun kömürü yapmaya başlayacak. Buradan gelip alacak, buraya koyacak. Hatta şöyle bir depo alanı yapalım. Yine de burası şöyle depo alanı olsun arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle bir depo alanı. Şöyle bir depo alanı yapsınlar buraya arkadaşlar. Sen e, okey, sen okey, sen okey. Aslında bunu kurmak istiyorum arkadaşlar. Bunu da devlet dairesi olduğu için şuralara kurmak istiyorum. Şöyle şimdilik şuraya kurabilir miyim seni? Seni şuraya şöyle şimdilik buraya kuralım arkadaşlar. Ki insan gelsin. İnsan geldikçe şehrimiz, yani köyümüz diyelim. Köyümüz daha da büyüsün. Bu yüzden dolayı. Bir tane yer almamızı istiyor. Açıkçası şuraya alabiliriz. Ee, buraya alırsak kömür olacak. Kömür olursa bunun çok bir işlevi kalmayacak. Evet arkadaşlar, biz burayı alalım. Şu şekilde. Evet, bir tane kömür madeni aldık. Şimdi oyunu durdurdum. Kömür madeni nereye koyabiliriz? Ee, şurası galiba bizim kömür madenimiz olacak. Doğru muyum? Bakalım. Evet, şurası bizim kömür maden yerimiz. Burada iron var. Burada da kömür varmış. Hmm. Yani buraya kömür kurabiliyor muyuz biz? Şöyle. Yok, kuramıyoruz. Ama buralara kurabiliyoruz. Şu şekilde bir yere kurabiliyor muyuz? Evet, şuraya kurabiliyoruz arkadaşlar. Şuraya bir kömür madeni kuralım. Ee, ve şuradan bir yol geçirelim arkadaşlar. Şöyle bir yol. Evet, buradan geçiş yok mu acaba? Deme, yapma, bunu yapma. Evet, köylülerimiz buradan dolaşarak buraya gelmek zorunda. Buradan da yok. Mükemmel. Hop, buraya yanlış. Bura, bura, bura yanlış. Bura, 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 bura yanlış. Evet, sen burayı, sen burayı yapma arkadaşım.
Hop. Sen buraya yapma. Evet, buraya da yapsınlar arkadaşlar. Önce şunu bir yapalım. Çünkü çok fazla şeyimiz kalmadı. Evet. Yemek sıkıntımız kalmadı arkadaşlar şu an. Bir tane daha bir şey almak istiyorum. Ne alabiliriz? Quarry alabiliriz. Ee, ama şu anlık gerek yok arkadaşlar. Evet, şu anlık gerek yok arkadaşlar buna. Açıkçası gerek yok. Şuradaki şöyle sadece ağaçları toplayalım arkadaşlar. Hop, yanlış yaptım. Şu şekilde. Hop, yanlış oldu. Hayır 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 hayır. Şu şekilde. Aynı. Öyle. Hepsini bir yok edelim. Yapmasınlar. Sonrasında şöyle seçip şunları seçelim. Arkadaşlar şurayı da size anlatayım. Şurada e, toplama emirleri veriyorsunuz ya. Eğer şunu seçip yaparsanız bütün ağaçlar oluyor genelde. Şunu seçmeniz lazım ki bunlar olsun. Meyve ağaçlarını almasınlar. Şu an meyve ağaçlarını kesmeyecek. Bunlar meyve ağacı değil. Bunları kesebilir arkadaşlar. Kömürümüz ne kadar var? Ee, kömürümüz yeteri kadar var mı? Hemen bakalım. Kömür üretimimiz var mı? yirmi bir tane üretilmiş. Üretilmeye devam ediliyor. Ağaç kestikçe. Arkadaşlar oyunun grafiği de gerçekten çok güzel. Bakın şu grafiklere bakın. Biraz tenekesi yapıyorlar ama bunlar böyle hiç dokunmadan zihin gücüyle. Evet. Ee, neye verebiliriz? Şöyle biraz yakacağı hızlandıralım. Bir de şunu hızlandıralım arkadaşlar. Charcoal yapacaklar. Evet. Şöyle devam edelim oyunumuza. Belli aralıklarla bu arkadaşlar şey getirecek bize. Göçmen getirecek. Evet, bu kurulacak ama arkadaşlar önce şuranın bir temizlenmesi lazım. Şuradaki ağaçların. Bunlar kokonat ağacıymış. O yüzden bunu aslında taşısak mı? Hmm.
Taşıyacağız ama nereye taşıyalım? Taşısak mı ya da? Hiç denemedim ama heh, evet. Oh. İçim rahatladı arkadaşlar. <laughs> Gerçekten e, bir tık gerildim açıkçası. Çok olmayacakmış gibi geldi. on beş bin coal var. Ee, şurada şöyle şuraya yerleştireyim arkadaşlar. Buraya kursunlar. Ve şurayı şu şekilde şu şekilde da şöyle dipten getirebilirsem. Evet, şöyle bir yol çeksinler. Ekstra bir emir daha veriyorum. Taşları da toplayın. Bakın arkadaşlar, şu da şöyle bir halka var gördüğünüz gibi. Bu dolduğunda size göçmen geliyor arkadaşlar. Ne gelmiş? Kokonat gelmiş. Kokonat ağaçlarını toplamaya başladılar. Yavaş yavaş. Hemen bakalım. Güzel. Güzel. Birkaç tane daha ev yapmak istiyorum. Ama evlerimizi nereye yapalım? Şuraya iki tane ev yapalım. Böyle. Buraya ev de yapamıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Mükemmel. Buraya yapmayacağız. Şuraya yapabilir miyim? Şöyle. Şöyle. Bir tane buraya yapalım. Buraya, buraya aldığımızda yapacağım. Ama şu an <laughs> maalesef yapamıyoruz. Şurayı şöyle uzatalım. Ve şuraya da aslında bir ev yapmak istiyorum. Şöyle yolu, şöyle bir yol çekip şuradan da şöyle bir yol çekeriz. Buraya bir ev yaparız. Evet. Şöyle bakalım. Şurada var. Onları da silelim. Evet. Şuraya da bir ev yapabilir miyim? Şöyle. Evet. Bir ticaret gemisi geldi arkadaşlar. Sen nereye geldin? Evet, ticaret. Şimdi ne satabiliriz arkadaşlar? Hemen bakalım. Leather'ları satabiliriz. Leather'ları güzel satıyor. O yüzden buraya eksi kaç tane var? yüz on altı. Ama biz seksen tane satabiliyoruz en fazla. O yüzden seksen yazıp trade diyoruz. Bir anda paramız arttı ve güzel oldu.
Şuna bir öncelik atayalım. Bunu yapsınlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu şekilde burada şöyle bir şey var. Taşımız var mı? Var. Birazdan yaparlar arkadaşlar bunu. Burada normal şekilde kazabiliyorlar. Kaynakları koruyabiliyorlar ve e, kaynakları yok ederek daha fazla kazanabiliyorlar. Bunları şu şekilde gösterelim. yüzde yirmi size üretim veriyor. yüzde otuz pardon yüzde otuz üretim veriyor. Ama daha hızlı tükeniyor madenler. Bu yüzde otuz daha az size üretim çıkarıyor ama daha hızlı bir şekilde, daha hızlı bir şekilde değil, daha fazla, daha uzun bir süre ürünlerin, yani madenlerin kalmasını sağlıyor. Şu an normal kalabilir. Bu seneyi bence kömürünü atlatırız. Ama şurayı yakında kapatmak istiyorum burası kurulduktan sonra. Çok fazla emir var arkadaşlar. Bu yüzden yetişemiyor bizim karakterlerimiz. Çok fazla building da yok. Yani inşaatçı da çok fazla olmadığı için yetişemiyorlar. O yüzden şuradaki stone'ları ben bir kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdilik yapmayın siz bunları. Siz şu an yapmayın arkadaşlar. Evet, şu anlık yapmayın. Hatta şu bölgedeki ağaçları da şu an bir bırakın. Yapmayın. Şu bölgedeki ağaçları. Evet, devam edelim. Evet. Resource'umuz tamamlandı. Oyunu şöyle bir durduralım. Hmm, ne açalım? Açıkçası ben yani trade center'ı açmak istiyorum. Trade yerlerini. O yüzden bunu başlayalım. Şu şekilde bastık ve farm açıldı. Artık farm yapabiliyoruz arkadaşlar. Farm'ı nereye yapacağız? Açıkçası ben farm'ı şuralara yapmak istiyorum ama şu anlık şurası çok güzel bir farm alanı olur. Şöyle küçük bir farm alanı atalım arkadaşlar buraya. Şöyle. Ve bunu buradan seçmemiz gerekiyor. Herb seçiyoruz. Ve işimiz bitiyor arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz e, bitkisel bitkisel ilaç galiba arkadaşlar Türkçesi. Bitkisel ilaçlarımız biterse sorun. Şu an bunlar daha gelişmiş ilaçlar. Medicine diye geçiyor. Ve kış başladı arkadaşlar. Umarım şey görmeyiz. Evet beş, yani umarım üşüme simgesi görmeyiz karakterlerimizde. Görürsek gerçekten kötü olacak. Siz neden burayı yapmıyorsunuz arkadaşlar? Siz burayı yapın. Neden yapmıyorsunuz? Ha, önce bunları temizlemeniz lazım sizin. Değil mi? Yo, şu an yapıyorsunuz. Tamam, yapın. Tamam, aferin size. Köylerimiz katır kutur çalışıyor gerçekten. Şöyle, oyun çok fazla detaylı. Mesela yılda üç yüz seksen sekiz tane ürün üretiyormuşuz. Bunun iki yüz yetmiş ikisini yiyorlarmış. Aynı şekilde ee, kömür üretimimiz de şu an iyi. Bunda herhangi bir sıkıntı olmaz. Tabii modları biraz düşmüş. E, o kadar olacak arkadaşlar şu anlık. Evet. Arkadaşlar o zaman bu bölüm burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.